Herkese günaydın. Şu suratımın haline bakar mısınız? Yani inanılmaz bir şekilde cildimde bir bozulma ve dudağımdaki uçuk. Böyle bir vlog açmak istemezdim ama bugün Ayşe Naz'la tüm günümüzü geçirdiğimiz bir vlog çekmeye karar verdim. Ayşe Naz hala uyuyor. Biraz sonra onu uyandırmaya gideriz. Beni tanımayanlar için ismim Evşen Özdemir. Sessiz konuşuyorum çünkü hala uyuyor. Instagram hesabım Evşen Özdemir iki R ile takip etmek isterseniz oraya beklerim. Hatta YouTube'dan geldiğinizi belirtirseniz çok da mutlu olurum. Ee, bugün herhangi bir planımız yok. Belki ufak bir parka e, gideriz Ayşe Naz'la. Ama hava çok soğuk, bilmiyorum. Ee, şu evi biraz toparlayacağım şimdi o yanına kadar. E, yumurtasını koyarım muhtemelen ya da ben gider uyandırırım çünkü saat on ikiye geliyor artık. Bugünü birlikte geçireceğiz o zaman. Ayşe Naz şimdi uyandı, hep birlikte e, odaya gidelim. Beraber e, bakalım neler yapıyor. Günaydın. Yapıyorsun, uyandın mı? Biz Ayşe Naz'ın üzerine şöyle bir battaniye örtüyoruz. Karanlıkta uyumayı çok seviyor. Ayrıca üstünü açtığı için de hem koruyucu oluyor şu şekilde. Bebekliğinden beri böyle. Efendim, inmek mi istiyorsun? Gel. Gel anneciğim. Gel. Hoppa. Hadi geç bakalım. Yumurtanı koyalım mı? Daha koymadım ben senin yumurtanı. Gel mutfağa gidelim. Mutfakta birazcık dağınık. Hemen bir yumurta alacağım ve Ayşe Naz'ın kahvaltısını hazırlayacağım. Ee, şuradan bir cezve alayım. Evet. Ne oldu? Şöyle. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Hayır, onu veremem. Sonra kahvaltı etmiyorsun. Yan istersen. Evet, yumurta burada kaynasın. Biz Ayşe Naz'la biraz kendimize çeki düzen verelim, değil mi? Hadi gel bakalım. Gel. İçeri. Hadi geç. Neden?
Hii, çıtır çıtır ediyor anneciğim. Aa, ne oluyor? Ne oluyor anneciğim orada? Kaç kaç gel. Gel. Gel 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 bu tarafa gel. Gel anneciğim. Gel. Kaçalım gel kaçalım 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 kaçalım. Kaçalım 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 gel. Hayır, onu veremem şu anda. Zeytin hastası bizim kız. Babası zeytine, sucuğa tuhaf tuhaf şeyler veriyor. Alıştırıyor. Ee, maalesef zeytin yok çünkü kahvaltı etmiyorsun o zaman. Tamam, hadi gel. Gel bak ben sana ne açacağım. Şu anda zeytin vermediğim için ağlıyor. Gel. Onun ilacını ben biliyorum. Tamam, otur sen. Ben sana ilacını açayım hemen. Sevimli dostlar hastasıyız biz. Her sabah böyle e, açıyor. Bütün gün bize hiçbir şey izletmiyor maalesef. Ve artık onlardan da sıkıldı. Çocuk da haklı. Bebekliği karantinada geçiyor. Hiçbir yere çıkamıyoruz, edemiyoruz. Al bunu izler misin? Tamam, sen bunu izle, ben yatak odasını toplayayım, tamam mı? Sen burada otur, sonra kahvaltını hazırlayacağız. Şimdi biraz yatak odasını toplayacağım. Gördüğünüz gibi felaket dağınık. Hemen hızlıca topluyorum ve sonra sizi Ayşenaz'ın kahvaltı hazırlama ee, ritüeline <laughs> alıyorum. Şimdi yatak odası şöyle bir topladım. Şunlar falan kaldı. Burasını toplayacağım bugün. Tozlarını alacağım bu odanın. Böyle şimdi kahvaltı hazırlamaya geçelim. E, şimdi Ayşe Naz'ın e, kahvaltısını hazırlayacağım. Onun öncesinde yumurtası burada kaynıyor. Ben şu bulaşıkları bir yerleştireyim.
Şimdi sizi ben daha yakına aldım. Ee, Ayşe Naz'ın kahvaltısını hazırlayacağım. Tabii ki blender'da hazırlıyorum. Çünkü Ayşe Naz yumurtayı sevmiyor. Ağzına ufacık bir pütürcük dahi gelse o kahvaltı bizim için kabus oluyor. Ee, hemen peynirini alıyorum. Tereyağını alıyorum. Şöyle pekmez çıkartıyorum. Ondan sonra bir tane ceviz. Sonra süt çıkartıyorum. Süt ekliyorum çünkü. Süt bitmiş. Reklam mı girdi yine? Şimdi hemen peyniri ekleyelim. Şöyle sizle birlikte yapacağım. Ayşe Naz e, kuru ekmek yemeyi acayip seviyor sabahları. Ve ben de sakınmıyorum yani. Ben de küçükken yiyordum. Vallahi çok şükür sağlıklıyım. O kahvaltı öncesi o ekmeği mutlaka yemek istiyor. Şöyle krem peynir alıyoruz biz Ayşe Naz'a yağlı. Artık labne falan geçtim çünkü iki yaşına yaklaştı. Biraz bize karışsın istiyorum. Şöyle bırakıyorum. O da zaten böyle şeyleri yemeyi seviyor. Öyle hazır labneymiş labneymiş pek sevmiyor açıkçası. Şimdi birazcık pekmez koyacağım. Tabii bunu açabilirsem çok zorlanıyorum. Hı. Bir tatlı kaşığı kadar pekmez bırakıyorum. Çok da bırakmıyorum çünkü bisküvisi koyuyorum. Çok aşırı tatlı oluyor. Hemen şuraya alalım. Tereyağı koyuyorum azıcık. Bazen pekmez yerine bal da koyuyorum. Öyle de güzel oluyor. Birazcık tereyağı alacağım. Çok değil. Şöyle. Tatlı kaşığının çeyreği kadar falan. Ondan sonracığıma şu cevizi güzelce kırayım. Şlap diye kırdım valla. Ne yapayım? Ben ceviz kırıcıyla falan uğraşamam. Hemen şu cevizleri içine bırakacağım. Ah, bak o kadar kırdım. Bunu açamadım. Görüyor musun? Neyse gitti oraya. Ay kabuk gitti. Ay kabuk. Kabuk kabuk kabuk.
Şöyle. Bunları daha sonra temizlerim. Kalsın şurada. Evet. Şimdi bebe bisküvisi koyuyorum. Ee, şöyle altı, pardon yedi sekiz tane, sekiz tane, sekiz buçuk tane fark etmiyor ki dört, yedi, sekiz, sekiz tane koydum. Şimdi yumurtasını alacağım şuradan. Oy, sizi düşürdüm. Şöyle koyayım size. Evet. Şöyle. Yumurtasını soyacağım. Biraz acele ediyorum çünkü geç uyandı. Çok geçe de kalsın istemiyorum kahvaltısı. Ama Ayşe Naz'ın en sonki yemeği dün ondaydı yani mesela. Biraz geç yiyor akşamları. Bu sarı bez de olmazsa olmazımız, <laughs> geleneğimiz. Şimdi ee, süt koyacağım. Bu süt de bitmiş. İlave edeceğim diğerinden. Hemen alalım. Şöyle. Hemen. Şimdi sütümüz ısındı. Birazcık süt koyuyorum. Daha sonra blender'a vuracağım. Şöyle bir kahvaltı oldu bu kıvamda. Sadece kahvaltı için bunu yapıyoruz. Bu arada asla öğle yemeği vesairesi ee, bu şekilde olmuyor. Eziyorum her şeyi. Hatta eline katı olarak da veriyorum. Ee, şimdi Ayşe'ye bunu yedireceğim. Daha sonra tekrar görüşürüz. Vallahi şu tabağı şöyle görünce o kadar mutlu oluyorum ki. <laughs> Yemediği zaman da başıma ağrılar giriyor.
Ama çok şükür bu sabah yedi. Videoyla videoyla yediriyorum. Bu alışkanlığını da kuzeninden aldı, böyle videoyla izlemeyi falan. Şey yemeği. Ee, tatildeyken ona alışmıştı. Çünkü dikkatini çekecek çok şey vardı. O yüzden e, ama yemesi önemli benim için. Yedi ve çok mutluyum şu anda. Şimdi Ayşe Naz'a bir şeyler e, seçeceğim. Kıyafet falan. Onu giydireceğim. Şu arka tarafı görüyorsunuz. Burası benim toplanmayan alanım. Yani toplanmıyor hiçbir şekilde. Çünkü şu poşetler, ondan sonra içerideki valizin içi Ayşe Naz'ın küçüklükleriyle dolu. Bunlar kayınvalideme gidecek. O poşette ne varmış? Ha bak onlar, o poşet yeni gelmiş mesela Ayşe Naz'a. Kuzeni var e, Ayşe Naz'ın iki tane. Onlardan sürekli bize bir şeyler geliyor. E, burası böyle <laughs> ardiye gibi. Bugün burayı biraz toparlayacağım. Şu V I P Ahmet'ten kayınvalidem bana bir tane mop almış. Sağ olsun. Ben onu da görmüştüm. Çok beğenmiştim ama bir problem çıktı. Bununla ilgili problemi yazdım. Getirecekler paspasta ve cırt cırtlarda problem çıktı. Burası böyle Ayşe Naz'ın odası. Burada şifonyeri var. Bunlar yıkanan çamaşırlar. E, dolaba yerleştirecek. Şurada benim makyaj masam var. Burada da dolabı var. Şöyle bir oda. Aslında biz bu odayı çok fazla ee, nasıl desem düzenlemedik. Çünkü Ayşe Naz bizimle yatıyor içeride. Allah izin verirse böyle üç dört yaşına geldiğinde ona böyle güzel bir cibinlikli yatak, ondan sonra şöyle güzel bir oda düzenleme planım var. Şu an küçük olduğu için zaten anlamıyor. Makyaj masasını da buradan kaldıracağım. Kendi odama aldıracağım. Ee, bilmiyorum, planlarım var şöyle. Ayşe Naz. Ayşe Naz. <laughs> Tokalarla oynamayı çok seviyor. Onu bayağı oyalıyor o tokalar. Kendi tokaları. Ee, şimdi Ayşe Naz'a bir şeyler seçeceğim. Ee, ve onu giydireceğim. Efendim? Ne? Ne istiyorsun anlamadım. Ha? Efendim? Efendim? Şu ağzını yiyebilir miyim senin? Ne? Of be. Ne istiyorsun anneciğim? Ne? Su. Oh kurban olurum ben sana. Annem, annem, annem. Aa, kirli çamaşırları neden çıkardın? Ne istiyorsun anneciğim? <laughs> Ne? Ne istiyorsun anneciğim? O ağzına su deyişi beni benden alıyor. Ne istiyorsun anneciğim? Tamam, kapat hadi. Kapat. Süslü Pakize. Süslü. Saçlarını toplayalım. Böyle olmaz. Uzadılar, hep önüne geliyor. Ah senin bu lülelerin beni, beni benden alıyor. Ne istiyorsun anneciğim? Ben sana su getireyim mi? Şu yastığı açmış, bakar mısınız? Siyah. Siyah.
<laughs> Bir şey yok ki orada. Orada bir şey yok. Sen varsın. Benim ekranımda sen. Efendim? Kediciğim benim, küçük kedim, küçük kedim. Şiu, şiu istiyor, şiu. <laughs> Evet, şimdi Ayşe Naz'a tarhana çorbası yapacağım. Dün yapmıştım <laughs> fakat babası bütün tarhana çorbasını içti. Ee, dün Ayşe Naz'ın iştah problemi vardı. Hiçbir şey yemiyor iki gündür. Bugün üçüncü gün. Hasta olacak diye çok korkuyorum. Çünkü ilk etapta onun e, iştahsızlıkla başlıyor genelde. E, dün ben hiçbir şekilde çorba içiremedim. Şimdi böyle ağır bir şeyler de yapmak istemiyorum. Zaten iştahı yok. E, yine tarhana çorbası e, yapacağım. Çünkü dün hiç içmedi. E, hem de çorbayı, tarhanayı daha çok seviyor. E, şimdi beraber bir tarhana çorbası yapalım. Ben tarhana çorbasını e, buzdolabında saklıyorum. Daha taze oluyor her zaman. E, ne oldu Ayşe Naz? E demekten nefret ediyorum artık. Hatta bana YouTube'da yazmışlar. Çok e diyorsun. E e falan yazmışlar. Yani istem dışı oluyor. Ne yapabilirim? Şimdi beş kaşık falan tarhana koyacağım. Şöyle tencereye. üç, dört, beş. Tamamdır. Ee, şöyle kaynamış suyum vardı kettle'da. Onun tamamını dökeceğim. Birazcık da içme suyu koyacağım. Evet, şimdi harlı ateşte kaynayana kadar karıştıracağım. Yani kaynayana kadar değil de tarhana özleşene kadar. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Böyle bir tatlı kaşığı salça ekleyeceğim. Birazcık da e, tereyağı ekleyeceğim ve o şekilde pişireceğim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bütün salçam, tereyağım hepsi birbirine girene kadar.
Bu salça, normalde ben salça eklemiyordum ama bu salça eklemeyi kayınvalidemden öğrendim. Tadını gerçekten çok daha güzel yapıyor tarhananın. Ee, ben e, Trakya tarhanasına hiçbir şekilde salça eklemiyorum normalde ama onun içinde domates ve biber daha fazla olduğu için muhtemelen. Ee, bunda yoğurt ağırlıklı. Bunda daha fazla yoğurt var diye biliyorum ben. Şimdi böyle bütün tereyağım, salçam hepsi eridikten sonra güzelce özleşecek ve sonra kısık ateşte e, pişiriyor olacağım. Şöyle göstereyim rengini falan. Tereyağı hala burada. İyice eriyecek. Şöyle hala ateşte pişiriyorum. Şu yerdeki salatayı görüyor musunuz? Ayşe Naz böyle işte böyle. Ayşe Naz. Sabah kalktığından beri bunları izliyor. Saçındaki tokayı da çıkarmış. Ayşe Naz. Tokanı neden çıkardın? Ağzında mı toka? Getir bana onu anneciğim. Çabuk. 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 Çabuk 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 çabuk. Neden anneciğim? Toka yenmez. Çok mu komik? Kızmayayım diye mi yapıyorsun? Seni var ya seni. Seni var ya seni. Eşek seni. Hadi git izle. <laughs> Annem benim ya. Böyle günümüz geçiyor. Birazcık böyle <clears throat> dinginleştik ikimiz de. Ben biraz sonra böyle bana markadan bir ürün gelmişti Avon'dan. Onun içeriğini üreteceğim. Yani video falan çekme planım var gün içinde. Bilmiyorum, planım var, bakalım çekebilecek miyim bilmiyorum yani. Bu arada size Avon'dan gelen ürünleri göstereyim. Şöyle üç tane bana ruj geldi. Bunun detaylı postu Instagram hesabımda olacak. Beni oradan takip ederseniz görürsünüz. Şöyle bir primer geldi. E, yağlı ciltler için aslında biraz sanki matlaştırıcı özelliği var. Çünkü Selin Ciğerci'nin B B kremini sürdüm. Normalde aşırı parlak durur. Ama bu primer sürdükten sonra o parlaklığı dengeledi. Aslında çok yağlı bir cildiniz varsa kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Kokusu da çok güzel. Şöyle bir parfüm geldi bana. Bunun notalarını şu an bilmiyorum. Ee, ama böyle tatlımsı, şekerimsi bir koku. Kışın rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yazın biraz ağır gelebilir. Şimdi Ayşe Naz'ı uyuttum. Ee, İçerik videosu çekmeye çalışacağım. Bu arada ürünlerin e, videosunu ve detaylı postunu Instagram hesabımda paylaşıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi içerik videosu çektim az önce. Çok zor şartlarda. Görüyorsunuz değil mi? Böyle her şeyimi dağıtıyor. Çok büyük bir makyaj yapmadım. Ee, sadece rujları denemek için. Şu uçumdan dolayı biraz zorlandım ama hem biraz kendimi hissettim. Şimdi Ayşenaz'ın yemeğini yedireceğim. Ee, birazcık parka götürmeyi düşünüyorum. Çünkü çok sıkıldı evde benimle birlikte. Biraz sallarım, biraz gezinir orada. Ee, ondan sonra direkt eve geleceğim. Bu arada e, Ayşe Naz uyurken kapı çaldı. Bir kargo geldi. O kargoyu da göstereyim size. Burada YouTube'dakilerle birlikte açayım. The New Lab'ın e, kolajen serumu geldi, göndermişler. Bunu deneyeceğim. Çok merak ediyorum e, bu ürünü. Bunun da detaylı postunu denedikten sonra Instagram hesabımda paylaşacağım. Oradan e, takip ederseniz size de bilgi vermiş olurum. E, şimdi Ayşe Naz'ı yedirme vakti. Buraları toparlayacağım öncelikle. Şuraları şöyle bir toparlayacağım. Ondan sonra dediğim gibi bir dışarı çıkaracağım onu. Azıcık hava. Hii, İnanamıyorum. Bunu kim koydu buraya? Dışarı çıkaracağım. Birazcık hava aldıracağım. Hanımefendi? Niye? Kameramı sileyim ben. Sen kameram batmış birazcık benim. Evet, hafif bir batıklık, batıklık var. Ne yapıyorsun? Hadi bunları toplayalım anneciğim. Lütfen ama hayır. Bak kızıyorum. Topla hadi. Hadi topla. Bu fırçalarımı da yıkayacağım. Bir ara. Hadi toplayalım gel anneciğim. Hayır topluyoruz. Hayır. Hayır. Hayır tamam. Tamam senin ama toplayalım, dağınık olmasın. Lütfen. Lütfen. Ayşe Naz hadi toplayalım. Ayşe Naz. Ama bak ablalar diyor ki ne kadar yaramaz bir kız bu. Ben buraları bir toplayayım. Bunun elinden bunları bir alayım. Sonra görüşürüz yine. Ne oldu? Tamam gidiyoruz işte. Parka götürüyorum Ayşe Naz. Saat beş buçuğa geliyor. Şu an çok mutsuz bere taktığım için. Hadi bakalım. Tamam hadi inelim şuradan. Ayşe Naz hani Melis? Ha? Neye bineceksin anneciğim? Kafana düşer.
Hani Melis? Şurayı biraz çekelim, esiyor çünkü. Dur. Çekelim anneciğim şunu. Heh, babaanne geliyor. Kafana düşer o. Gel bu tarafa gel gel. Kafana düşer anneciğim. Düşer bak, bunlar kafana düşer. Neredeymiş Melis? Ha? Efendim. Ne oldu? Tavşancığım ne oldu? Aa. Ne var annem orada? Aa. Gel düzelteyim şunu. Aa. Hani pisi pisi? Hani pisi pisi? Gel, Melis geliyormuş. Melis nerede? Melis, çağır Melis'i. Çağır hadi Melis'i. Hadi Melis'i çağır. Çağır Melis anneciğim. Aa bak ablalar. Ablalar geldi Ayşe Naz. Bak ablalar geldi. Bak Gülfem abla da burada.
Ayşe masken nerede?
<laughs> Ayşe Naz maske takmıyor.
Kaç yaşındaydı bu?
on dokuz aylık.
Ay daha çok,
<laughs>
çok tatlı. Benim kardeşimden iki üç yaş küçük.
Evet.
Çok tatlı. Bir bakalım Asaf kaç yaşında? İki. Hayır.
Ayşe Naz gel bak ablalar geldi. Gel anneciğim. Gel. Bak Melis. <laughs> Bak Melis skuterını getirmiş.
Gelin yürüyüş yapalım.
Ayşik. Hii, ama kafaya at, attın.
Koy. Al. Ay, ya.
Hoppa. Hoppa.
Ya.
Ayşe Naz e e yapalım mı?
Ya.
Hoppa.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Koy. Al.
Hadi diz bakalım onları. Diz bakalım. Diz bir görelim biz onları. Hadi. Ayşe Naz. Hadi bir diz de görelim onları.
Ayağın acıdı mı?
Hadi bir diz anneciğim hadi. Hadi bir diz görelim onları. Aa, baban sana çok iyi bir şey öğretti. Biliyor musun? Şimdi Ayşe Naz'ı uyuttum. Ee, biraz sessiz konuşuyorum. Vlogu burada kapatıyorum. Kısaca bir günümüzden böyle bahsetmek istedim. Şimdi kendimi ödüllendireceğim. Çiğ köfte aldım. Çiğ köfte yiyeceğim. Oh mis gibi. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.